T F F birinci Lig'de yirmi beşinci hafta karşılaşmaları beş sekiz Mart tarihleri arasında oynandı. birinci Lig'de bu haftanın toplu sonuçları şöyle. birinci Lig'de yirmi beşinci haftada beş galibiyet ve dört beraberlik alınırken toplamda yirmi beş gol atıldı. Bu hafta lider Giresunspor geçen hafta olduğu gibi bu haftayı da puansız olarak kapattı. Ardı sıra gelen Samsunspor da evinde Adana Demirspor'a yenilerek büyük bir fırsatı kaçırdı. Nitekim üst sıralarda haftanın en karlı takımları Adana Demirspor ve Altay olurken alt sıralarda ise Boluspor ve Akhisarspor ligde kalma adına üçer puanı hanesine yazdıran taraf oldular. Haftanın son karşılaşmasında ligde kalma adına oynanan kritik mücadelede doksanıncı dakikaya kadar maçı bir sıfır önde götüren Balıkesirspor, doksanıncı dakikada yediği golle Adanaspor'la birer puana razı geldiler. Birinci Lig'de yirmi beşinci hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. Giresunspor iki haftadır yenilmesine rağmen haftayı lider olarak kapattı. Giresunspor bu hafta ile birlikte ligde tam on haftadır kesintisiz lider olarak yoluna devam ediyor. Ligde bu hafta fırsat tepen elli puanlı Samsunspor ikinci sırada yer alırken playoff hattında ise kırk yedi puanlı İstanbulspor üçüncü, kırk beş puanlı Adana Demirspor dördüncü, kırk beş puanlı diğer takımdan Altınordu ise beşinci sırada yer alıyor. kırk dört puanlı Altay ise playoff'un altıncı sırasında yer alıyor. Küme düşme hattında yirmi iki puanlı Akhisarspor on altıncı, on altı puanlı Ankaraspor on yedinci ve yedi puanlı Eskişehirspor ise on sekizinci sırada yer alıyor. Birinci Lig'de yirmi altıncı haftanın programı şöyle. Birinci Lig'de yirmi altıncı hafta karşılaşmaları on iki on beş Mart tarihleri arasında oynanacaktır.
Böylelikle T F F birinci Lig ile ilgili paylaşımımızın sonuna geldik. Halen daha kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.